Gel. Gel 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 gel. Aferin. Hadi bir daha. Hadi. Gel. Bırak şimdi. Gel. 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 Boş ver oğlum, gel. Gel. Gel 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 gel. Ay olmadı. Olmadı. Olmadı, düşecektin, olmadı. Dur dur. Dur azıcık dur burada. Heh. Gel şimdi oradan gel. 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 <laughs> Tamam tamam. Son bir kere daha gel. Tamam, bir kere daha gel. Bir daha şey yapmayacağız. Yoruldun mu? Hadi gel bir kere daha. Ha? Tamam gel. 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 Gel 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 gel. Tamam hadi tamam. Yeter, yoruldu artık, tamam. Tamam yoruldu, ver.